Merhaba, haydi gelin bugün her gün tepemizde gördüğümüz ama belki de sırlarını tam olarak bilmediğimiz o devasa güce, yani kendi yıldızımız Güneş'e doğru bir yolculuğa çıkalım. Peki bu yolculukta neler var? Önce Güneş'in ne olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Sonra onun devasa boyutlarını ve gizemli dönüşünü çözeceğiz. Onu nasıl güvenle izleyebileceğimizi öğrenecek, günümüzdeki keşiflere bakacak ve en sonunda da öğrendiklerimizi şöyle bir toparlayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız gökyüzündeki komşumuz Güneş. Onun hayatımızdaki yerini anlamak için gelin kendimize çok temel ama bir o kadar da sarsıcı bir soru soralım. Şöyle bir düşünün. Bir sabah uyandınız ve Güneş yok. Bir anda ortadan kaybolmuş. Ne olurdu? Yani bunu hayal etmek bile insanın tüylerini diken diken ediyor, değil mi? İşte bu tek bir soru bile onun bizim için ne kadar vazgeçilmez olduğunu anlamaya yetiyor. Çünkü Güneş en basit tanımıyla bir yıldız. Yani kendi enerjisini, kendi ısısını ve ışığını üreten devasa bir gök cismi. Ama o, evrendeki milyarlarca yıldızdan sadece biri değil. O, bizim yıldızımız. Bize en yakın olan ve bu gezegeni yaşanılır kılan tek enerji kaynağı. Şimdi gelelim ikinci bölüme, devasa bir gaz topu. Burada Güneş'in görünüşüyle ilgili hepimizin aklına takılan o meşhur çelişkiyi çözeceğiz. Biliyoruz ki Güneş akıl almaz derecede büyük. Yani içine bir milyondan fazla dünyayı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Peki madem bu kadar devasa, nasıl oluyor da gökyüzüne baktığımızda Ay'la neredeyse aynı boyutta görünüyor? Hani bu biraz kafa karıştırıcı değil mi? Ama cevabı aslında çok basit. Gelin bunu zihnimizde şöyle bir canlandıralım. Bir arkadaşınız hemen yanınızda küçük bir pimpon topu tutsun, diğer bir arkadaşınız da futbol sahasının öbür ucunda kocaman bir basketbol topu tutsun. Siz olduğunuz yerden baktığınızda hangisi daha büyük görünür? Tabii ki yakınınızdaki pimpon topu, uzaktaki dev top küçücük kalır. İşte bütün mesele bu. Mesafe her şeyi değiştirir. Güneşin bize küçük görünmesinin tek sebebi aramızdaki o inanılmaz uzaklık. Tam yüz elli milyon kilometre. Bu devasa boşluk bizim algımızı tamamen değiştiriyor ve o dev gaz topunu gökyüzünde küçük bir disk gibi görmemize neden oluyor. Ve şimdi işin en heyecanlı kısmına, adeta bir gizemi çözmeye geliyoruz. Bu bölümün adı Güneş'in Gizli Dönüşü. Hikayemizin kahramanı Ayşe adında meraklı bir öğrenci. Ayşe okul ödevi için güneşi gözlemlemeye karar veriyor. Ama bunu çok dikkatli ve en önemlisi tamamen güvenli bir yöntemle yapıyor. Ayşe ilk gözlemini yaptığında bir de ne görsün? Güneşin yüzeyinde üç tane koyu renkli leke var. Hemen defterini çıkarıyor, güneşin resmini çiziyor ve bu lekelere A, B ve C isimlerini veriyor.
Fakat asıl şaşırtıcı olan şey birkaç gün sonra tekrar baktığında oluyor. Lekeler bıraktığı yerde değil. Hepsi birlikte sanki anlaşmış gibi aynı yöne doğru kaymış. Ve son gözlem gününde artık şüphesi kalmıyor. Lekeler yolculuklarına devam etmiş, güneşin yüzünde daha da ileriye gitmişler. Artık Ayşe'nin elinde somut bir kanıt var. Bu lekeler düzenli bir şekilde hareket ediyor. İşte bu noktada hepimiz birer dedektif oluyoruz. Ayşe'nin topladığı bu veriler bizi kilit soruya getiriyor. Bu lekeler neden hareket ediyor? Gizemi çözmeden önce bu lekelerin ne olduğunu bir anlayalım. Bilim insanları bunlara güneş lekesi diyor. Aslında bunlar güneş yüzeyindeki devasa manyetik fırtınaların yarattığı, çevrelerine göre daha soğuk ve bu yüzden daha karanlık görünen geçici bölgeler. İşte burası gerçekten inanılmaz. Ayşe'nin bu basit okul projesiyle yaptığı şey, biliyor musunuz, tarihin en büyük bilimsel keşiflerinden birinin adeta bir tekrarı. Yüzlerce yıl önce, ta bin altı yüzlerde Galileo Galilei adında bir astronom teleskobuyla güneşe baktığında, evet tahmin ettiniz, tam olarak aynı şeyi görmüştü. Ve işte o an her şey anlam kazanıyor. Ayşe farkında bile olmadan Galileo'nun o devrim yaratan keşfini kendi kendine tekrarlamış oldu. O lekeler aslında hareket etmiyordu. Üzerinde durdukları güneş kendi ekseni etrafında döndüğü için onlarla birlikte sürükleniyordu. Tıpkı bizim dünyamızın döndüğü gibi. Bu muhteşem keşiften sonra şimdi çok ama çok önemli bir konuya gelmemiz lazım. Madem güneş bu kadar ilginç, biz onu nasıl güvenli bir şekilde gözlemleyebiliriz? Bakın, bunun altını kalın harflerle çizmek istiyorum. Güneşe asla ama asla koruyucu bir filtre olmadan doğrudan bakılmaz. Çıplak gözle, normal bir dürbünle, filtresiz bir teleskopla ya da kamerayla bakmak saniyeler içinde gözlerinizde kalıcı hasara, hatta körlüğe yol açabilir. Bunun şakası yok. Peki güvenli yolu ne? Aslında iki harika yöntem var. Birincisi Ayşe'nin yaptığı gibi teleskobun önüne bu iş için özel olarak üretilmiş bir güneş filtresi takmak. İkinci ve bence en güzel yöntemse projeksiyon, yani yansıtma yöntemi. Teleskobun merceğinden bakmak yerine güneşin görüntüsünü arkanızdaki beyaz bir kağıda ya da duvara yansıtıyorsunuz. Böylece herkes aynı anda tamamen güvenli bir şekilde güneşi izleyebiliyor. Galileo'dan ve Ayşe'den bugüne geldik. Peki bilim durdu mu? Tabii ki hayır. Şimdi yolculuğumuz bizi yıldızımıza çok daha yakına götürüyor. Karşınızda insanlığın bugüne kadar yaptığı en cüretkar yolculuklardan biri. Parker Güneş Sondası. Bu uzay aracı şu anda Güneş'e tarihte hiçbir şeyin yaklaşamadığı kadar yakın bir mesafede uçuyor. Kelimenin tam anlamıyla ateşin kalbine dokunuyor ve yıldızımızın atmosferinden örnekler alıyor. Ondan gelen veriler Güneş hakkındaki bütün bildiklerimizi değiştiriyor.
Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Hadi gelin bu maceradan aklımızda kalan en önemli bilgileri hızlı ve eğlenceli bir şekilde şöyle bir gözden geçirelim. İlk sorumuz geliyor, hazır mısınız? Doğru mu yanlış mı? Güneşin şekli mükemmel bir dairedir. Ne dersiniz? Cevap doğru. Evet, bize gökyüzünde yassı bir disk gibi görünse de Güneş aslında o kadar devasa ki kendi kütle çekimi onu neredeyse kusursuz bir küre haline getiriyor. Tıpkı bizim gezegenimiz Dünya gibi. Sıradaki gelsin. Doğru mu yanlış mı? Güneş dünyaya en uzak yıldızdır. Bu tabii ki yanlış. Hatta tam tersi. En başta ne demiştik? O bize en yakın yıldız. Gece gökyüzünde gördüğümüz o pırıl pırıl yıldızların hepsi o kadar uzakta ki ışıkları bize ancak birer nokta olarak ulaşabiliyor. Ve şimdi son bir düşünceyle bitirelim. Ayşe ve Galileo sayesinde Güneş'in kendi ekseni etrafında döndüğünü kesin olarak öğrendik. Peki bu aklımıza şu heyecan verici soruyu getirmiyor mu? Madem Güneş sürekli dönüyor, acaba bize hiç göstermediği o uzak yüzünde, o karanlık tarafında ne gibi sırlar saklıyor olabilir? Belki de bir sonraki büyük keşif işte tam da orada, bizim görmediğimiz o yüzde gizlidir. İzlediğiniz için teşekkürler.